Biz düzene karşı durmanın ne olduğunu biliyoruz. Asla ve asla bu düzeni Anadolu topraklarını emperyalist işbirlikçisi siyasal iktidara teslim etmeyeceğiz. Bugün Amerika'nın, Rusya'nın elinde oyuncak olan A K P iktidarı bugün Orta Doğu'daki halkları katlediyor. Gençlerimiz emperyalistlerin hevesleri için topraklarında ölüyorlar. Bu ülke bunları hak etmiyor. Bu ülke bağımsız bir ülke yaratana kadar, bu topraklarda adil, eşit bir düzen sağlanana kadar örgütlü halklarımız, örgütlü kurumlarımız bu düzene cevap verecektir. Bu düzene teslim olmayacağız. Pir Sultanlardan başladık, bugünlere geldik. Sonu nereye varırsa varsın, biz bu alanları terk etmeyeceğiz. Bize bir görev verilmiştir. Bir seksenlerde bin dört yüz ikiler varsa iki bin on altılarda bizler varız. Adını sayamadığımız kalpteki kararnameler var. Biz bu sorumluluğumuzu yerine getireceğiz. Nasıl bin dört yüz ikiler sorumluluğu yerine getirmişse bu sorumluluk, bu tarihi görev bu sefer de KESK'li kamu emekçilerine düşmüştür. Bu nedenle
Direne kazanacağız.
Anadolu toprakları padişahlar, sultanlar gördü. Tayyip Erdoğan da görecek. Bu ülkenin sonunu görecektir. Herkes yaşayacak. Bu ülkeyi kimseye teslim etmeyeceğiz. Tüm halklar insanca, adil, eşit bir şekilde bir arada yaşayacağız. Bu ülkeyi cennet ülkesi haline dönüştüreceğiz. Kimsenin bu ülke üzerinde halkın dışında söz söyleme hakkını onlara teslim etmeyeceğimiz, bunu herkes böyle bilsin. Buradan bir kez daha sesleniyoruz. Dostlar, yoldaşlar, kamu emekçileri, bu alanları dolduracağız. Meydanları A K P zulmüne teslim etmeyeceğiz. Bizim birikimimiz, tarihi geçmişimiz vardır. Bu sorumluluk bizimdir. Bu sorumluluğumuzu yerine getirmeye devam edeceğiz.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz!
Değerli arkadaşlar, değerli Bakırköylüler, İstanbullular, A K P'nin kıyımı bitmiyor, dinmek bilmiyor. En son altı yüz seksen altı nolu kanun hükmünde kararname ile yine onlarca, yüzlerce, binlerce emekçi arkadaşımız nedenini bilmeden, niye alındığını bilmeden, gerekçesini bilmeden kanun hükmünde kararnameyle işinden olduğunu, işinden ihraç edildiğini öğrendi.
Değerli arkadaşlar, bu keyfiliktir, bu faşizmdir. Biz KESK olarak buna karşı direneceğiz. Direnmeye devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, Alman Hitler, Hitler Almanya'sında benzer bir durum vardı. Öğretim elemanları, profesörler, akademisyenler sırf iktidara uymadığı için işlerinden oldular. Şimdi yaşadığımızın bundan ne farkı var? Onlarca, yüzlerce akademisyen, bilim adamı, bu ülkenin yüz akı işinden oldu. Nedenini bilmiyor, sebebini bilmiyor. Onlarca bilimsel eseri var. Uluslararası düzeyde kabul görmüş bilim adamları A K P'nin keyfi kanun hükmünde kararnameleriyle işlerinden oluyorlar.
Emeksiz haklıyız, kazanacağız. Emeksiz haklıyız, kazanacağız. Emeksiz haklıyız, kazanacağız.
Değerli arkadaşlar, Bakırköylüler, yüz binin üzerinde kamu emekçisi ihraç edilmiştir. Yüz binin üzerinde. Bunların büyük çoğunluğu muhalif, FETÖ'yle, darbeyle, uzaktan yakından alakası olmayan, FETÖ'ye karşı mücadele eden tam tersine, mücadele ettiği için bedel ödemiş olan insanlar, akademisyenler, öğretmenler, memurlar bugün FETÖ'ye destek gerekçesiyle, bahanesiyle ihraç edilmişlerdir. Bu gerekçeleri kabul etmiyoruz. Bunu kendimize, kendi üyelerimize bir hakaret olarak görüyoruz. Biz her zaman darbelere karşı mücadele ettik. Her zaman demokrasiden yana olduk. Bu ülkede parasız eğitim hakkını savunduk. Laik, bilimsel, demokratik eğitim hakkını savunduk. Parasız sağlık hakkını savunduk. Herkese ücretsiz erişilebilir sağlık hakkını savunduk. Herkese ulaşılabilir, erişilebilir kamusal hizmeti savunduk. Bunları savunduğumuz için bugün hedefteyiz. Halka yönelik kamusal hizmeti herkese ücretsiz talep ettiğimiz için bugün hedefteyiz.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz! Yaşasın örgütlü mücadelemiz! Yaşasın örgütlü mücadelemiz!
Değerli Bakırköylüler, kamu emekçilerini cezalandırırken aslında burada cezalandırılan öğrencilerimiz, cezalandırılan sağlık hizmetinden faydalanmak isteyen, sağlık hizmetinden faydalanmak isteyen vatandaşlarımız, kamu hizmetinden faydalanmak isteyen vatandaşlarımız, biraz da cezalandırılan halkımızdır. Bunu böyle anlamak lazım, böyle değerlendirmek lazım.
Gün gelecek, devran dönecek. A K P halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. A K P halka hesap verecek.
Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Zafer, direnen emekçinin olacak. Zafer, direnen emekçinin olacak.
Özgürüz olarak ilk yayınımızı Bakırköy Cumhuriyet Meydanı'ndan gerçekleştiriyoruz. Bundan sonra haber neredeyse biz Özgürüz olarak oradan canlı yayınlarla, periskop bağlantılarımızla sizlere ve slogan girdi araya.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz! Yaşasın örgütlü mücadele!